Selam. Bugün crafting table'dan ev yapacağız. Niye böyle bir şey yapıyorum ben? Ne kadar garip bir insan olduğumu siz düşünün. Adalı saymıyorum. İyi, senin ben Edil. Yani burayı komple büyüteceğiz. Ve iki katlı bir crafting table evi yapacağız. Adal gibi endi yeşillendiremem ben. Yeşillendiremem. Çünkü ben Azel değilim. Buraya her Adal dediğimde hey selam ben Adal şeyini koyayım lan. Ya. Bu arada POV'unu sorgulamayın. Çok yakın gözüküyor ekran. Ben de böyle mistik bir şey yaptım. Bence oluyor ya. Ama mergen geldi lan. Mergen beşgen, üçgen beş. Nasıl da odur ya. Bekle.
Mergen, ergen, üçgen, beşgen, dörtgen, yedigen, sekizgen, beşgen.
Tamam, doğruyu bulduk. Devam edebiliriz. Evet, bir tane eşek yuşaya benzeyen bir tane arkadaşımı çağıracaktım. Gelme eşek. İşim var diyor. Tam buraya fotoğrafını koyacağım. Tam şu ayın oraya koyacağım. Dünyanın en sıkıcı şeyi edit yapmaktır. Bunu herkes bilsin. Ama ilk önce bir yere gitmemiz gerekiyor. Burada şimdi konuşayım da ben bayağı bir yeri kestim orada. Elmas baltama tamir büyüsü almaya gidiyorum yani. Onun için gidiyorum. Bu klibin üstüne konuşuyorum. Ama boşver. Niye Fortnite klibin üstüne konuşuyorum lan ben? Doğru yol değil mi lan? Evet. Evet, tamirimi artık almak istiyorum. Yoksa baltam kaybedeceğim. Zümrütüm var değil mi? Allah be. Kankacığım ver artık şunu ya. Ver ver. 4 tane kitap mı istiyorsun? Aman boş ver ya. Şu köylüden bıktım sandım. Sen ne gideceğiz hadi. Aman boş ver.
Yani bir baltamıza feda edeceğiz. Şu an aldım rap. Dik don. O kule, o kule ne lan? Ya bitti. Hayatımda ilk defa bir baltayı kırdım. O neden netherite değil diye sorarsanız bir tane eleman yüzünden. Benim şablonumu Allah'a gönderdi. Ben niye burada yaptım? Zaten buraya dönecektim ben. Envanter düzeni atalım. Ey maşallah. Eve yapmaya başlasam mı acaba? Rane'nin yaptığı eve benzeyecek. Lazona'ya da benzedi bir. Niye o geldi lan durduk yere aklıma? Otizmli ev 2. Bence oluyor yani. Yapıyoruz bir şey. Rane'den iyi ama. Paralel evren Rane. Şurayı da açtık mı bak bence çok güzel olacak.
Bak bence ev için çok ideal bir yer. Hadi yapmaya başlayalım. 3+1 denize sıfır ev. Ama ben niye hiç konuşmuyorum lan? Egemen abi çağıraydım bari videoya eşlik etseydi.
Odunumuz bitti. Klasik. Evet, videolarda artık bağıramıyorum. Çünkü apartmandayım. Ondan da yatak varsa uyurum. Bu yatak. Elim çok ağrıyor ya. Ben şimdilik yeter ha. Hayır. Duramadım. Bu arada bu ev iki katlı olacak. Rane gibi bir mimar. Hele bir de konuşabilsem. Organizeden telif yememek istiyorum.
Elim uçtu. Haydi bana bağlanma, ya bakalım. Pardon, kaçırıyorum hep bazen teşekkür ederim iddiasına çağırsam ayrılmaz. Seninle geliyorum iddiasına ay güzel olmaz yani. Onun ateş gibi doldu. Tutun ve söndü, tutun tutun. Bu ne demeyi için aldım, hiç fark etmediğin için aldığım için. Birçok tedbirler kalkış. Hoppa! Bir de doldurdum, doldurdum, doyum. İşte ağırladım, körlükte korktum. Ben bu işe başladığım hiç aklımda böyle fikir yoktu. Minik bir şey yapar geçerim demiştim ama. Bu biraz minik oldu. <laughs> Bakın doyamadım. Bu arada spoiler vereyim. Doyamadımla ilgili video gelecek. Ya doyamadım söylemeyeceğim kesinlikle. Arkadaşım.
Buraya kadar videoyu beğenmediğinizi biliyorum.
Ha tamam. O tam şuraya bir tane daha lazım. Bence güzel oluyor. Bu camları halledeceğim şimdi. Kollarından aklına.
Aylar yıllar geçmiş. Buralara şöyle. Şurayı kökten cam yapacağım ya. Şimdilik eşit. Of ya daha bilmem ya. Binmiş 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 finalde kendisi kaybetmiş. Bekle, aklımda fikir var da dur yapabilir miyim? Binmiş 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 finalde kendisi kaybetmiş. Ya aklımda balkon gibi fikir vardı da olmuyor. Aşağı düştü ama şuraya belki olabilir ha dur.
Berke yine 100 lirayı kiraladı. Moderatör Temu'dan aldı.
Ege Spotify'a gireceğiz direkt. Umurumda değil dinlemeyeceğim şu an. Sonbahar.
Evet, bu kaydı burada bitireceğim. Çünkü 61 saatten sonra kayıt alamıyoruz PlayStation'da. Evet, yeni kayda başlayacağım buradan sonra.
Niye artık ağaç kalmadı? Hey, senin bir neyse ona. Ona çaresizlik. Yer var mı? Yok. Sağ olsun.
Eskiden ben öyle kullanıyordum ya, çok garip. Nasıl kullanıyormuşum anlamıyorum. Elytra. Hayatımda çektiğim en sıkıcı video. Bekle lan. Üstünde beyaz sen. Vallahi sen. Üstünde beyaz sen. Vallahi sen. Çarşamba tatilli. O da iyi. Bekle. Kumbara, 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 ben de yaptım kumbara. Mustiki çakalı, sistema vocal. Nate, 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 Neyle paraları geç. Siyah sesi var. Araba matematik, matematik, Çeşim tatilli, benimle kopabilir. Sen baby, sen kopabilir. Tekli, benimle kopabilir. Sen baby, sen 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 sen.
Bağlantı değiştirden hayret kurtardıktan paçayı. Bir tane cesedi hayatını düşürdüm tüm suçlarım. Evet, daha koşturdu
Vereceksin önce parayı. O zaman sen açayım. Çeşit batalinde. Feraydı Jeff. Bitti. Sonunda bitti. Ama kapı yapacak şeyim de kalmadı. Bekle, onu da yaparım şimdi. Bari bari yaptım Barbie'lerle sirtak. Bir doğmak kovma takları geken yarım milyona saati. Prada takım maki. Lazona'ya da benzedi bir. Hep sınavlar var. İçini doldurmayacağım çünkü üşeniyorum. Ben şu videoyu bitireyim de gideyim. İşte sim kartı. Bekle, bunu ışıklandırmamışım ki. Varsa kim kime kırarsa ben dişimi kırarım o dolanı hassa. Adam parse 5000 dönüm varsa. Seni eğer dolaşasın varsa. Allah. Amsterdam, Bangkok ister yerin özel depo. Yaraydı kapı sen bu. Bunun için kask, montunun yüzde siyah kask. Bence güzel oldu. Şimdi çekebiliriz. Yaptım Barbie'lerle sirtak.